Bir banka nasıl soyulur?
İşte böyle.
Böyle soyulur. Öncelikle bunlara değmeyin.
Bunlar değilseniz ölüyorsunuz çünkü.
Hayır, ölmüyorsunuz. Güvenlikler geliyor. Evet, bakın hiçbirisi görmüyor.
Uf.
Sonra böyle kaçıyorsunuz işte. Koşuyorsunuz. Adamlar bile duymuyor.
Evet.
Duydu şimdi.
Ee,
Ama ee, cennete gitmek istedi. Ben bilmiyorum dedi. Yani ben cenneti seviyorum dedi. Neyse ben gidiyorum. Patronumuzu öldürmeye. Dur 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 kamera. Dur. Durun. Sakin olun. Lan!
arkadaşlar tekrar başlayacağız. Ben birazcık bek...
Ya. YouTube videosu ve oyun oyunda lan oyunum dondu, oyunum dondu.
Daha demin...
Hayır.
Arkadaşlar daha demin öldüğümüzü anlatıyor bu.
Aynen, daha demin çok güzel öldük yani.
Tuğla mı kırıyorum? Öldü.
Yuppi. Lan! Geri gelmeyeceğiz sandım. İnternetimiz de zaten full görüyorsunuz.
Evet.
Gitti.
altı yaşındayız.
Yo hayır. altı yaşında değiliz. altı yaşında Fortnite nasıl oynayalım?
altı yaşında değiliz. Değilsek tam yetmiş yaşındayız.
Evet, altı yaşında değilsek yetmiş yaşındayız. <laughs> Çok güzeliz.
Yok, yüz yaşındayız. Ölmüşüz zaten.
Boş konuşuyoruz.
on altı yaşındaki oyunu bir bebek oynar mıydı?
Hayır, on iki yaşında. Yani hayır, on iki yaşın üstü.
on iki yaşındaki oyunları on iki yaş üstü oyun.
Ben on yaşındayım.
Sen büyükmüşsün. Tamam.
O da yirmi yaşında. O benden daha büyük. Şaka. Asıl ben ondan daha büyüğüm. Ben ondan daha büyüğüm. Biliyor muydunuz?
Hemen banka soy.
Banko soyacağım hemen. E, evet.
Uh.
Banko nasıl soyulur? Part iki.
<laughs> Hemen öleceğiz. Part iki.
Evet, hemen. Part iki burada başlıyor.
Birazcık su içelim.
Aynen. Su iç, eğilerek, oturarak içilir.
Sonra güçleniyoruz. Koşuyoruz.
Ananı, babanı, çaçanı, kaçını, çaçanı.
Ölüyoruz arkadaşlar. Çok güzel.
Yo, ölmedik.
Ölmüyoruz. Ya şaka yaptım herhalde. Bilmiyorum ne yaptığımı. Ama canımız hiç gitmedi.
Aha, aldım. Aldım.
Canımız hiç gitmedi.
Al.
Can.
Lan bu kim? Suda sa- savaş yapıyoruz şu an.
<laughs> Su savaşı.
Su savaşını bananadan kazandı. Yine durdur ya. Çok kötü.